Barış Alper ve Kenan Yıldız'la nasıl tanıştım anlatıyorum. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Öncelikle ben makyaj artistiyim. Belki bilenleriniz vardır. Biz bir çekime gittik ve bu çekim ne çekimiydi tahmin edin. Tabii ki de milli takımın çekimiydi. Ve Riva'ya gittik. Bu TFF'nin olduğu yere. Bu arada sadece Barış Alper ve Kenan Yıldız'ı gördüğümü düşünenler olmuş. Yanılıyorsunuz. Hepsini gördüm. Yani bütün milli takımı gördüm. Arda hariç, çünkü Arda Güler daha ligini tamamlamadığı için gelmemişti, yetişememişti. Sonradan dahil olmuştu. Biz gittik, bekliyoruz onların gelmesini. Bazıları yemek yiyordu, bazıları işte odasındaydı ve hepsi çağrılıyor çekim için. Bu arada neyin çekimini yaptığını söylemem doğru olur mu bilmiyorum, o yüzden paylaşamayacağım. Ama bir reklam çekimiydi diyebilirim. Hepsinin önce paça boyu, işte kol boyu falan alındı. O yüzden hepsi geldi ve teker teker boylarının ölçüleri alındı. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Ama aralarında biri vardı ki diğerlerinden ayrılan ve sıyrılan. Şu an Barış Alper severlerini üzecek bir şey söylüyorum. Çünkü daha çok seveceksiniz. Bu kadar futbolcu geldi. Hepsi işte paça boyu için deneme odasına girdiler, çıktılar. Aralarından sadece Barış Alper geldiğinde tek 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 hepimizin elini sıkıp nasılsınız dedi. Yani o zamana kadar bu arada Barış Alper daha Barış Alper gibi bir fan kitlesine ulaşmamıştı. Çünkü maçlar daha başlamamıştı. Ben de tabii o zamanlar tam idrak edememiştim. Ama sonra hepimizin elini sıktı, hepimize sordu. İşte nasılsınız, iyi misiniz falan gibisinden. Yani bu Barış Alper fanlarına duyurulur. Ben de dahil olmak üzere. Sonrasında bizi çekim alanına götürdüler. Yani çekim yapacağımız sahaya gittik. Orada da belli başlı kişilerle, yani belli başlı futbolcularla çalışabiliyorduk. Çünkü hepsi müsait değil. Hepsinin atıyorum işte fizik tedavi olacak olanlar var, işte uyuması gerekenler var, antrenmanı olanlar var vesaire. Bizim de şansımıza 4 tane kişi geldi. Bunlardan biri Kenan Yıldız'dı. Kenan Yıldız'la şöyle garip bir olayım oldu. Evet, Kenan Yıldız'la da tanıştım ama kendisi gerçekten o kadar mütevazi ki. Çünkü bize çok büyük, çekim esnasında çok büyük bir iyiliği oldu kendisinin. Biz çekime başladık, çekimi yapıyoruz. Ama bizim çok kısıtlı bir süremiz vardı. Çünkü diğer sponsor markaların da çekimleri vardı ve her birine işte futbolcularla çekim yapabilmeleri için bir saha tahsis ediliyor. Ve bizim de zamanımız çok azdı o reklam filmini çekebilmek için. Ve bizim süremiz dolmuştu. Sonrasında görüntülerimizin yetersiz olduğunu düşündük ve biraz daha vakit istedik ama hani çıkmamızı rica ettiler ve o sırada Kenan bize şöyle bir yardımda bulundu. Ayağında bir tane top vardı. Yani ayağına gelen bir top vardı. O topla oynuyordu. Sonrasında topu sahanın dışına çıkana kadar diğer futbolculara, işte Orkunlara, ondan sonra başka kim vardı orada? Orkun vardı, Mert vardı, Mert Müldür vardı. Mert Müldür'e pas ata ata çıktı ve bizim de kamera açmamızı bekledi. Biz de kamerayı açtık ve onun bu pas atışlarını çektik. İşte Kenan deyince. Neyse.
O sayede bize çok fazla yardımcı olmuştu. Biz de bayağı görüntü toplamıştık ve reklam filminde de kullandık zaten o görüntüleri. Böyle bir anım var. Birçok anım var aslında. Yani diğerlerini de anlatabilirim. Bu sadece çektiğimiz milli takım öncesi olan bir kampanya çekim anısıydı. Barış Alper'ci misiniz yoksa Kenan Yıldızcı mısınız bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum. Ha ben ikisi de değil, Arda Güler veya işte bu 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 diyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Benden istediğiniz başka videolar varsa da yorumlara bekliyorum. Öptüm.